Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi bir iki tane noktayı nazar Risale-i Nur talebesi olmak için şartlardan bir tanesi de veya şöyle diyeyim, Risale-i talebesi olduğumuz için Risale-i Nurca konuşmamız gerekiyor. Risale-i konuşmak için Üstadın vermiş olduğu ölçü, kural, kaideler, noktayı nazarlar, bunlar çok önemli. Benim kendi gördüğüm külliyattan ondan sonra mesela dershane medreselerimizde e, anlaşılmayan yerler var veya da okunuyor ama e, Risale-i Nur'un vermiş olduğu o bakış açısıyla değil de gene eski malumatlarımız, hocalardan duyduklarımızla e, yorum yapıyoruz veya anlamaya çalışıyoruz. O zaman Risale-i Nur'un kutsiyeti tam gözükmüyor. Mesela ne olabilir o meselelerden biri? Kader meselesi. Şimdi diyor ki kaderle cüz-i ihtiyarı iki meseleyi mühimmedir. Daha bugün müzakeresi oldu bak saatlerce. Abi kaderden konuşuyorsun sen ya. Kaderden konuşuyor ya. Bu ya, eksik yani. Kader ve cüz-i ihtiyarı iki meseleyi mühimmedir. Bak oradaki cümleyi atladığı için Kader Risalesi'nin başına bak. Kader ve cüz ihtiyarı iki meseleyi mühimmedir diyor değil mi? Herkes neden konuşuyor? Kaderden konuşuyor abi. Bu işin içinden çıkamazsın ki. Hangi kader müz- müzakeresi neticelenmiş? Yok. Neden? Bundan dolayı. Hatta bak ileriki sayfada, ileriki sayfalarda diyor ki bu meseleyi Risale-i Nur tam halletmiş. Ulemayı muhakkikince en ehemmiyetli ve münazaralı bir meseleyi akaidi kelamiyedir. Risale-i Nur tam halletmiş. Neden? Bundan dolayı bu iki meseleyle halledildiği bak, bakıldığı için. Ve bak çok enteresan. Bu mesele kader meselesi tarihte evet münazara olarak kalmış, münazara. Yani nokta koyan olmamış. Ve benim gördüğüm Kader Risalesi'nin en kilit nüktesi iki itikat imamının emri itibarı dedi. Meyil ve tasarrufa Üstad Hazretleri emri nisbi diyor. Anahtar cümle bence bu yani. Şimdi <clears throat> e, anlaşılmayan meselelerden biri bu kader meselesi. Eski yorumları yapıyoruz ve okuduğumuz yerdeki atlıyoruz, çıkartıyorsun, şey yapıyorsun. <coughs> Mesele tam anlaşılmıyor.
Şimdi bunlardan birisi Ebu Talib'in imanı meselesi. Bu da anlaşılmıyor. Ya abi o dikkatli okuduğun zaman, külliyatın geneline baktığın zaman, orayı dikkatli okuduğun zaman Ebu Talib imanlı gitmiş yani. Hala eski e, ehl-i sünnet alimlerinin, akaid alimlerinin söylemiş olduğu e, iman tarifiyle bakıyorsun. E, o zaman o mesele anlaşılmıyor. Hatta o metinde de söylüyor. Diyor ki makbul bir iman getirmemiş. Akaid alimleri imanı tarif ederken demişler ki iman kalben tasdik, lisanen ikrar. Peki Üstad Hazretleri imanı nasıl tarif etmiş? Nasıl tarif etmemiş ya abi? O kadar iman bir intisaptır değil mi? İman kişinin cüz-i ihtiyarısının sarfından sonra Cenab-ı Hakk'ın onun kalbine koyduğu nurdur. O kadar iman tarifi var. Şimdi Ebu Talip imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Üstad Hazretleri diyor ki Ebu Talip inkar etmedi, inat etmedi. Asabiyeti kavmiye gibi hissiyata binaen makbul bir iman getirmedi. Makbul bir iman dediğine akaid alimlerine göre getirmedi. Bak diyor ki Ebu Talip Cenab-ı Hakk'ın Habib-i Ekrem'ini sevmiş, himaye etmiş. Kalpte bu nur var mı yok mu? Bak Cenab-ı Hakk'ın diyor. Değil mi? Yaratıcının demiyor. Değil mi? Tanrı'nın <laughs> demiyor. Tanrı'nın ben sana da dememiş yani, tamam mı? Cenab-ı Hakk'ın Allah'a iman. Habib-i Ekrem'in peygamberlere iman. Üstadın tarifine göre bak. Üstad diyor kalpte koyduğu nurdur. Öyle değil mi? Üstadın tariflerine göre iman etmiş. Ha, e, lisanın duyulmamış. Lisanın duyulmadı diye o kimseye iman etti denilmez ki. İman etmedi denilmez yani. Peki bu meselenin günümüzle münasebetine? E, günümüzde çok büyük münasebeti var. Şu anda imanla gitti de diye. O kadar insanların e, kişiler var. Veya da e, İslamiyet safında ön planda gözüküyor. E, göreceksin ki ahirette bakmışsın adam imansız gitmiş. İmansız dediğin adam imanlı gitmiş. Zaman öyle bir zaman yani. Evet. Mesela bir kişi örtünecek. Aile baskısından dolayı örtünemiyor, öyle değil mi? Ebu Talip de asabiyeti kavmiye değil mi? Mahalle baskısından dolayı lisanen söylememiş yani. Bak anlaşılmıyor. Okuduğunu gene eski malumatına göre yorum yapıyor. Bu mesele, mesela başka bir mesele ruh meselesi. Şimdi bizim ruhumuzun mahluk olmayan bir tarafı var. Mahluk değil bizim ruhumuz. Cenab-ı Hak ruhlar aleminde bize sordu. Elestü bi rabbiküm. Biz de dedik kalü bela, değil mi?
Diyorlar ki mesela biz ruhlar aleminde söz verdik. Bu eksik yani. Doğru değil bu. Şimdi bizim ruhumuzun mahluk ve mahluk olmayan tarafı var ya. Sual devam ediyor. Olmuş bitmiş bir hadise yok. Devam ediyor yani şu an. Neden? İşte bu bizim ruhumuzun mahluk olmayan bir tarafı var. Mecul dediğimiz, tamam mı? Ve bizim ruhumuzun sekiz tane özelliği var. Bu yirmi dokuzuncu mektupta hakikatlar, ol, hakikatlar olması, işte külliyet kesbetmeye müstahit olması, değil mi? Zihayat, zivücut olması, böyle sekiz tane sayıyor. Kanunu emir olması. Evet.
Yani tek cümleyle abi Risale-i Nur'a eski malumatına yaklaşma.
Evet. Şimdi bunları niye söylüyorum ben? Risale'de bir kutsiyet var, cazibedarlık var, öyle değil mi? Evet. Bu metni anlamaya çalışacağız. Mesela ben ders yapıyorum. Beni anlamayacaksın abi sen ya. Sen metni anlamaya çalışacaksın. Benim noktayı nazarım e, orayı anlaşılması için. Yani ders yapan kimse buna dikkat etmeli aslında ve bak bunu söylüyorum. Kim hangi dersi yaparsa yapsın, o ders ne kadar mükemmel olursa olsun dersten sonra o adamın tövbe istiğfar etmesi lazım. Niye? Çünkü bütün risalelerin sonunda Üstad Hazretleri neredeyse Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena ayetini almış değil mi? Yani biz senin bildirdiğinden başka bir şey bilmeyiz. Kim hangi dersi mükemmel yapıyor? Perde oluyorsun. Yani bizim seviyemiz bu kadar yani. Yoksa ben şöyle dedim, böyle yaptım, öyle ettim ama bu küçük şeyler yani. Mesela birisi sordu, tamam mı? Dedi ki bizim ruhumuz mahluk olsa ne olur, olmasa ne olur? Veya tercihlerimiz emri nispi olsa, emri itibari olsa ne olur, olmasa ne olur? Şimdi bizim ruhumuzun, tercihlerimizin mahluk olmayan bir tarafı olsa o zaman Cebriye mezhebinin dediği doğru olur. Cebriye mezhebi ne diyor? İnsan rüzgarın önündeki yaprak gibidir. Cenab-ı Hak ne yazdıysa sen onu yapıyorsun. Risale'de diyor ki hayır. İnsanda mahluk olmayan bir taraf var. Evet bak burada diyor ki muhakkak bir vücudu harisi yoktur diyor. Bak bunu anlatıyorum ama bak anlaşılmıyor. Anlamıyor benim kafam. Niye anlamıyor abi? Bir Risale'nin noktayı nazarla baksana. Nasıl yani muhakkak bir vücudu harisi yoktur? Salih sen yoktun. Senin tercihlerin vardı abi, bunu anlatıyor. Şimdi eski alimler demişler ki tercih bila müreccih muhaldir. Yani tercih yapan olmadan tercih olur mu? Muhaldir demişler. Olmaz demişler. Üstad Hazretleri diyor ki tercih bila müreccih caizdir. Zaten bunu anlatıyor konu bak. Diyor ki bizim tercihlerimiz emri itibarı, Üstad emri nisbi diyor. Muhakkak bir vücut harisi yok. Sen yoktun. Senin neyin vardı? Tercihlerin vardı. Ya bunu söylüyoruz. Bak kitaptan söylüyorum ben.
Ve Üstad Hazretleri diyor ki, Üstad bunu izahat yapınca eğer desen diyor. Bak. Şimdi Üstad diyor ki bak, bizim tercihlerimiz biz yokken vardı tercih. Tercihin olması. Evet. Seni zorlamıyor ki abi, sen gene istediğini tercih ediyorsun. Hayır veya şer bütün tercihler var mıydı? Vardı. Ama sen yoktun. Peki ne zaman cereyan ediyor? Sana soru soruluyor işte bak. Teklif ve imtihan oluyorsun. Bizim ruhumuzun malik olmayan bir tarafı var ve devam ediyor. Üstad vücudu hadisi olmadığını ispat ediyor. Evet, vücud hadisi yoktur diyor. O zaman diyor ki eğer desen tercih bila müreccih yani tercih yapan olmadan tercih nasıl olur? İşte bu kelam kitaplarına yanlış olarak girmiş yani. Onlar kainattan Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini izahat yaparken bu kaideyi kullanmışlar. Ve doğru. Yani afaki alemde tekvini ayetleri, yani kelami manada Allah'ın varlığını birliğini ispat ederken hani diyor ya bir elma ustasız olmaz, bir iğne değil mi? Ustasız olmaz. Bu görmüş olduğun kainat nasıl ustasız olur? Bu, bu kainatta doğru. Tercih bila müreccih mualdir. Allah ispat ediyor. Bunu teklifi kadere getirdiğin zaman ve getirmişler. Üstad diyor ki bu yanlış diye. Eğer desen diyor bak. Kelam kitaplarında bu geçiyor böyle. Bu yanlış olmuş yani. Evet. Bunu söylüyorsun ama fakat ama ya abi aması diyen bir insan yani zaruriyetten konuşuyor. Yani sen bir yer gösterdi ki burası bak burada böyle diyor. Senin dediğin abi kitaptan konuşuyor. İşte demek istediğim kitabı olmak, Risale-i Nurca konuşmak, düşünmek, böyle Risale-i Nur'un sokak, mahalle, ilçe, il, küre arz, mazi müstakbel, melaike, ruhaniyet, cin, in ne varsa artık. Tesirinin sebebi bu kutsiyet yani. Yoksa burayı okuyup ondan sonra başka şeyleri konuşmak biraz e, olmuyor yani. Biraz demeyelim, olmuyor.
Yani biz vücuda çıkmadan abi o tercih noktası e, ruh.
Evet. Sen evet sen yoktun, senin tercihlerin vardı. Zaten bak ne diyorum? Eğer bu böyle olmasa o zaman Cebriye mezhebinin dediği doğru olur. Cebriye ne diyor? Allah geçmişte yazmış diyor değil mi? Evet. Tamam. Üstad diyor ki hayır. Sen yoktun. Evet. Senin tercihlerin vardı. Allah senin e, e, tercihini sana şartı adi yapmış. Sen o tercihlerin arasından seçiyorsun. Tercih bila müreccih caizdir yani. Neden? Ben yoktum bak. Tercih yapan olmadan tercih olur mu? Az önce anlattığı mesele misal ona. O yüzden o soru geliyor. Sen yoktun, senin tercihlerin vardı. Muhakkak bir vücut yok. Bak, Bunu kabul etmekte zorlanıyoruz. Üstad Hazretleri onuncu sözde şey anlatırken Elestü bi Rabbiküm ayetini e, ebedler tarafında ve ezel canibinden gelen. Yani bak hem mahlukiyet tarafını nazara veriyor hem mahluk olmayan tarafını nazara veriyor. Toparlarsak e, bizim e, e, tercihlerimiz vardı, biz yoktuk. Evet, böyle diyebiliriz. Yani böyle bilelim. Ondan sonra bunun üzerine inkişaflarımız olsun. Daha bunun ne sırlarına girmiştik ha? Daha önceki derslerde. Bak mesela şu cümle. Kaç kişiye sordum ben? Kitap okuyan, yalayan, yutan, ciddi söylüyorum ya. Ya abi nasıl kitap okuyorsun ya? Bugün kaç sayfa okudum sen? iki yüz elli sayfa okudum. Nereye okudun dedim. Şuraya okudum. Ne demek bu? Bilmiyor. Veya lügatını söylüyor ama onu da yani ya abi artık yani e, tahkiki iman lazım yani. E, e, yani sürekli bilgisayar gibi, teyip gibi beş yüz sayfa, bin sayfa abi sen e, ya bu, bu aç C D okusun, sen niye okuyorsun abi yani? Tahkiki iman lazım değil mi bize yani? Tahkik yapacağım ben yani. Ne demek kader sebeple müsebbebe bir bakar diyor yani. Ne demek? Ee, Cenab-ı Hak senin tercihlerini değil mi? Sebep olarak kabul ediyor. Ne tercih ediyorsun hayır şer? Onun üzerine müsebbebatı halk ediyor. Kader diyor bak. Kader ilim nevinden. Allah senin tercihinin esbab olduğu, o esbapla yaratılacak şeyi biliyor. Cenab-ı Hakk'ın kaderdeki şeyi bu. Ee, sebepleri birleştiriyor. Sebepleri birleştirince bak ortaya korkunç sırlar çıkıyor ya. Nasıl yani? O zaman ne oluyor biliyor musun? Mesela değil mi? Salih senin memleket nere?
Giresun.
Giresun. Önder senin?
Ünye, orada abi.
Ordu. Umut abi senin neresi? Erzurum. Şimdi memleketinden şikayetçi olan var mı? Yok. Öyle değil mi? Peki annenden babandan şikayetçi misin? Yok. Şu simandan, suratından şikayetçi misin? Yok. İşinden, gücünden. Abi hepsini sen seçiyorsun. Evet, akılla bizzat bu benim suratım olsun, bu benim annem olsun, bu benim babam olsun demiyorsun. Bak cümle diyor ki sebeple müsebbebata bir bakıyor kader. Senin seksen senede neyi tercih edeceksin? Allah onu biliyor mu? Senin o tercihlerinin bütünlüğüne göre iktiran eden anne kim? Baba kim? Şehir kim? Dinler hangisi? Abi hepsi senin tercihlerin ne oluyor? Şimdi ben sana soruyorum. Senin istemediğin bir şeyi Allah yaratır mı? Nefis karışmamak şartıyla. Bak söyleyeyim.
Abi bak çok önemli bir şey söyleyeyim. Ölüm anını da sen seçiyorsun. Hatta bak mektubatta var ya. Adam vefat etmiş, tamam mı? Ölüm meleği gelmiş. Demiş ki ya ben Talebe-i Ulum'u çok seviyorum. Sen git demiş. Talebe-i Ulum'un ruhunu alan, ya ölüm meleğini bile sen seçiyorsun ya. Abi bunu anlamıyor adam. Külliyatta yazıyor ya. Öyle değil mi? Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Yani ölüm anından daha zor olan meleği seçmek. Meleği seçme potansiyeli varken sende. Öyle değil mi? Ölüm anın karambolü olur mu? Salih olur mu? Ölüm anında sen. Peki nasıl seçiyor? Ben güzel e, namazdayken gideyim, değil mi? Veya ders yaparken gideyim. Bu senin kaç sene yaşayacaksın? seksen sene yaşıyorsun ya. O tercihlerinin bütünlüğüne göre ölüm anını sen yapıyorsun. Yoksa vur patlasın, çal oynasın bir hayat geçirmişsin. Kabe'nin şeyini zemzem içerken öleceksin. Öyle bir şey yok yani. <laughs> Evet. Bak bir yer okuyacaktım. Neyse.
Birçok yerlere
Şu yere girmiş olduk. Daha çıkalım şimdi. Çünkü kaç gündür şey yaptık, bayağı ders yaptık.
Yani kırk
Burada duralım. Allah rızası için El Fatiha.
Allah Allah.